Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son baraka yapmıştım. Bayağı da zor bu. Yani hayatta kalma oyunu Forest'e göre çok fazla zor. Forest kolay yani bu onun yanında. Bu gerçekçiliğe fazla dayalı herhalde. Odundu modundu çok uğraştım. Ateşimizi yaktık yani başımıza. Yat, yer yatağında serdik. Saat saat yediye geliyor. Ne yapacağımı bilmiyor. Dur bakayım. Ee, susuzluk, açlık ne varsa vallahi her şey var. Dur şunları pişireyim. Şunları öğrendim tabi. Bak şuraya geliyorum. Yeni yeni öğreniyoruz zaten. Ye ekle diyor. Burada pişiriyor bunları. Şuraya da ekleyelim. Aynen. Karnımızı doyuralım. Bunu yeni öğrendim işte. Vallahi bir şeyler araştıracağız. Mia zaten en son Mia ile bağlantımız kopmuştu. Bir daha da bulamadım. Bunlar ya gündüz de olmadı. Bunlar pişene kadar ben bir su içeyim. İnşallah ölmem. Allahu Ekber. Bak. Kara da yok burada. Dur şurada var. Neyse Mia ile bağlantımız koptu. Vallahi Mia'yı bırak biz e, hayatta kalabileceğiz mi? O bile sıkıntılı. Bir daha iş abi. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz. Geçen gün işemiştim en fazla. Ulan. Suya bak be. Gerçi burada ben insanoğlu ses tutmasa iyi. Burada ben varım da burası bir aya Haliç'e döner. <laughs> Ya şaka bir yana doğayı mahvediyoruz ya. Şimdi gidelim şu eti meti yiyelim. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz? O ne? Ah, adam bağırıyormuş. E bu arada tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. <clears throat> Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız. O ne la? Bu ağacın burada ne işi var? Nereden çıkmış bu ağaç? Dur ne yapayım? Ye. Bu kadar mı? E hiç can arttırmadı ki ya.
Disgusting. Ugh.
La oğlum ye mi dedim la. Ekle diyecektim ya. Yanlışlıkla. Tüh. Su falan iyi. Ne yapacağız bilmiyorum. Dur şimdi işte ben bir yola çıkacağım artık. Alet edevat odun modun ne varsa alayım. Bunlar parçalı, bunlar ne acaba? Baltayla mı alınıyor bunlar acaba ya? İpimiz ipimiz var. Buna da bir şey çıkıyor mu acaba? Baltalar. Küçük yapraklar. Neyse kendimizi fazla yormayalım. Ya enerjimiz niye düşük anlamadım ben ya. Bu pişti mi acaba? Biraz uyusak hem et pişmiş olur hem de tamam yoruldum biliyorum. Uyu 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 yeter. Et etimizi alalım, ne olmuş? Üç kemerle yanmış. Yesek ne olur? Allah kahretsin. Neyse gün döndü. Saate bakalım abi. Biz S tarafındayız. Unutma. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bismillah diyelim, çıkalım yola. Ne var ne, ne görürsek alalım. Bu aa muz. Muz böyle miymiş ya? Şunları alamıyor mu ya? Ay muz varsa iyi ya. Vallahi ne tarafa doğru gideceğimi de bilmiyorum. Baltayı alalım o zaman. E bir şey olmuyor. Hah. Yabancı bitki. Vallahi ip var şu anlık. Vallahi önümüze ne gelirse alacağız artık. Ananı sik- Ne oldu? Ya Allah tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geri zekalı ağzını kırdığımın yılanı. Ne var lan? Gel lan beri. Şerefsiz ya. Aklımı çıkarttım mal ya. Tövbe yarabbi. Arkadaş bu Mia'yı bırak, biz burada kendimize sahip çıkamayız söyleyeyim. Vallahi çok zor yapmışlar ya.
Gidelim bakalım kafamıza göre. Olmadı. Bu ne? Ölsene lan. Benden hızlı koşuyor lan. Oğlum benden inat değil mi? Bekle. Oğlum bak ben inatçıyım bak. Kaçma.
Need to rest.
Ne oldu? Gerizekalı iki saat beni kovalattın ya. Ben bu arada ölüyorum ha. Asıl pan bitkin. Bir yerinde bir şey mi var lan benim? Lan ölüyorum ya ben. Ayağımdan bir şey var. Hii, bu ne? Yılan ısırığı. Ne yapacağız? Pansuman. Baltaya... O ne?
God, I'm thirsty.
Kamin var. Kemik. Bunu yaraya mı koyuyorduk? Ne yapıyorduk bunu? O ne? Bir yere geldim. Aa, vallahi. La, haydi. Öldüm mü? Bayıldım mı? Bayıldım. Eyvah. Üstüme başıma bir bakayım abi ben. Hii, bu ne? Bunlar ne oğlum ya? Ben bu oyunu oynayamayacağım. Oyunun da şey ya. Ya. Adamlar yapmış be. Hamak. Dur uy, uy, yemek yemem lazım lan benim. Muz yesek. Ye oğlum ye, muz iyidir. Bir ateş yakabiliyoruz mu bakalım. Yaralandığın kabile köyünü araştır. Vallahi şu an kabile köyünü araştıracak vaktim yok. Ateş nerede abi? Heh. Aha. Haydi yine bayıldık.
Bayıla bayıla bir hal olacağım ya. Bu ne? Yanmış sırt çantası.
Oh, it's a map.
Aa, harita, gazete.
Or at least what's left of it.
Okuyalım. Yabahuaca kabilesinin dinsel ritüelleri ve iyileştirme neyse.
Thirsty.
Vay be. Bu ne? Odun kömürü alalım abi. Biz ateş yakalım abi, öleceğiz. Bırak şimdi yabanuvayı mabanuvayı. İnşallah vardır bütün ekipman. Olması lazım. Yok. Eyvah. Odun yok mu ya? Enerjim de yok. Eyvah vah vah. Çok güzel yere yerleşmişler de. Aha. Dur. Şunu parçalayayım abi. Aynen aynen. Öleceğiz ya. İki tane daha. Hiçbir şey göremiyorum ki. Ne yapsak, ne yesek lan? Bu ne? Yaprak yığını. Bunu yaraya mı koyuyorduk lan? Yaralarım da var ya. Ne? Evet. Çok zor be. Göremiyorum karanlıkta bir şey. La susadım. Nerede su vardı şurada bir yerde? Bu ne? Bu ne? Aa, bunlar neymiş? Oğlum fosfor su yok mu? Aha. İç abi. Oh. İç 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 iç. Ben yine öleceğim herhalde. Odun yok mu abi? Bir şey göremiyorum ki ya. Bayıla bayıla bir hal oldu bize. Sabah olmuş olsun hadi. Heh. Odun. Abi bir tane odun bırakın. O ne? Kalın odun lazım bize ya. Sopa lazım. Enerjim de yok. Her taraf böcek içinde.
Eyvah. Biz bu ağacı kesene kadar ölürüz. Heh. Tamam. Tamam. Git abi, git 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 git. Aman ateş yakalım abi. Kullan. Da enerjimiz yok abi. Şu tabi uyku yeri neresiydi? Burası neresi? Dur. Şurada uyuyalım abi. Ölürsek de. Uyu abi. Sabaha kadar uyu lan. Oh. Ama şu ateşi yakalım abi. Heh. Hadi yaparsın sen bu işi. Etleri koyalım abi. Varsa tabii. Et. Ne oluyor lan? Gerizekalı mısın? Kendi kendine mi gülüyorsun? Başkası mı gülüyor? Beni korkutma salak ya. Bunlar bitsin. Kafa gitti. Adamın kafa gitti. Kabile köyünü araştır. Hafızayı yenilemek için aya üç ay ne diyeyim ya? Ne? Bu neymiş? Köy bu köy mü? Herkes nerede? Ne yerlerinde de Mia var. Harita, notlar, kitap, sırt çantası. Kafayı yedi bizim adam.
I know what that is.
Ne oluyor oğlum? Burası bir şey mi asılıyor acaba? Kurutuyor herhalde. Aklım çıktı ya. Yok mu tabak mı bak ya. Ananı.
Oğlum ben bu oyunu oynamam ya. Tek hiç oynamam. Vallahi oynamam. Ya da şeyde oynarım. Barışçıl modda. Doğa, ev mev yaparız. Lan ne oluyor oğlum? Vallahi benim de psikolojim bozulacak ha. Yok abi bu oyun tek oynanmaz. Oğlum hiç karın doyurmuyor ki ya. Bu ne? O, oit. Oğlum. Ya. Vallahi ağzımdan kötü bir şey çıkacak şimdi. Ananı sikeyim. Allah belanı versin. <laughs> Ağzına. Lan. Gel lan buraya. Ağzına kırdım. Gel. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya. Allah, arkadaşlar kusura bakmayın. Refleks icabı. La oğlum ne oluyor? Deliriyor mu? Ne yapıyorum? Aklım çıktı ya. Ev halkı geldi ne oluyor diyor başıma. on altı dakika olmuş oha. Ya yok abi ben bunu barışçıl modda oynarım. Ananı. Light. Oğlum ne oluyor? Kapı gitti, bizim adam gitti. Da. Eyvah eyvah. Genç yaşta. Yat abi yat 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 yat. Yat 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 gözümü kapattım. Yat yat yat. Böyle bir şey olamaz ya. Kafa gitti bizim. La abi bismillah. Çok zor yapmışlar ya. La oğlum. Ne oluyor oğlum? Ya. Bu bölümde çekeyim ben arkadaşlar. Bir dahaki bölüm. Bir dahaki bölüm e, barışçıl modda oynarım. Böyle bir şey olamaz abi. Benim kafa gitti.
Yahu ben gidiyorum ya. Oo. Ritüel kazanı. Küçük ateş mi lazım bunun altına? Kafa, kafayı düzeltir mi bunu yakarsak? Taş çember.
Go away. Go away.
O da, la oğlum kaf, delirmeden şu şeyi bitireyim de.
Just shut up. Shut up.
Uf, arkadaş korktum ya. Allahu Ekber. Tarafından öldün yarık. Ne yarığı la? Uf. Zaten video aa, yirmi dakikaya gelmiş. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, ilerleyemedim bu. La sus tamam, öldüm daha. Dur şuradan bir çıkalım da. Evet eminim eminim. Böyle gitmez, ben tek başıma oynayamam bu oyunu. Barışçıl modda devam ederiz. Kaldığımız yerden devam ederiz. Doğayı keşfederiz filan, yerlileri filan. Barışçıl modda oynarım oynarsam. Vallahi kusura bakmayın, iki üç kere refleks icabı. Bende tik var, onu şey etmeyin. Vallahi bu video böyle olsun. Sonraki videolarda barışçıl modda devam edeceğiz. Benim kafada git az daha gitti korkudan. Neyse. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Linçlemeyin beni ha. <laughs> Ah, kendi kendime gülüyorum. Benim de kafa gitmiş. Neyse. Tekrardan Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz.